Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm.
Time for trouble.
Bugün yeni savaşçım Colt. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar benim e, eski hesabım vardı. Çok güzel. Ember falan vardı. otuz yedi seviye. Benim Gmail'im dolu. Buradan da giremiyorum. üç aydır oynamıyorum oyunu. Gmail'im dolu. Kod gelmiyor buradan da bana. otuz yedi seviye işte. Buradan kod gelmiyor. Dop dolu. Gmail. Onu temizleyeceğim. Bir hafta içinde o hesaba gireceğim. O hesaba girene kadar bu hesapta devam. Şöyle bir hesap. Allah pardon.
El Primo! That's got time for trouble.
Böyle bir hesap. Tek hesaplaşma oynayacağız şimdi.
Time for trouble.
Hoppala.
Not the face!
Nita.
This is too easy. Selfie time.
Tamam, çok güzel gidiyoruz. Şunu da öldürürsem.
Bullet storm!
Yat lan aşağı.
Number one.
Oh. Şunun içinde bir tane dayı var. O dayı öldü. Gel lan buraya El Primo.
Number one. Time for trouble.
Oh.
Watch out, here I come.
That hurt! Hey, watch it!
Nasıl ölüyorum lan ben?
Time for trouble.
Arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz.